Herkese merhaba Sihirli Elma izleyenleri. Bugün sizlerle beraber yeniliğe bakacağız. iCloud.com yenilendi. Yani iCloud'un bilgisayarda internet sitesine girdiğinizde karşınıza çıkan yer yenilendi. İnanın bana harika oldu. Çünkü Apple'ın yenilemesi gereken bir yerde ve sizlerle beraber bu internet sitesine girerek iCloud bizlere bu internet sitesinden hangi hizmetleri sunuyor, hangi kolaylıklar var bunlara yakından bakarken iCloud'un ne olduğunu da kısmi olarak açıklayacağım. Yani iCloud'a ayrı bir video yapmak lazım ama burada da biraz değinmek istiyorum. Aslında siz herhangi bir Apple ürünü satın aldığınızda bulut senkronunu iCloud gerçekleştiriyor. iCloud hesabınızda mesela bir rehber yedeklemesi açıksa rehberleriniz direkt olarak Apple'ın serverlarına yedekleniyor. Yeni bir cihaza geçtiğinizde hemen oraya da rehberleriniz geliyor. Çünkü Apple'ın bilgisayarlarından direkt olarak cihazlarınıza oradaki veri indirilmiş oluyor. Bunu sadece rehber olarak değil, notlar, fotoğraflar, anımsatıcı olarak düşünebilirsiniz. Sizler bir Apple telefonu aldığınızda neden iCloud hesabı açmalıyım sorusunun cevabını bu şekilde bulmalısınız. Rehberiniz nereye yedeklenecek? Fotoğraflarınız nereye yedeklenecek? Satın almış olduğunuz uygulamaları bir dahaki telefonunuzda nasıl bulacaksınız? Tüm bu soruların cevapları iCloud'da yatıyor. Bundan dolayı da iCloud önemli bir yer. Aslında buradaki internet sitesine girdiğimde ne demek istediğimi de anlayacaksınız. Gelin sizlerle beraber bilgisayarıma giriş yapalım. Kendi iCloud'uma giriyorum. Böyle saçma sapan notlar bulabilirsiniz, saçma sapan mailler bulabilirsiniz ama unutmayın bu kişisel bir iCloud ve bundan dolayı da hani direkt olarak samimi bir şekilde sizlerle içerik üreteceğiz. Kayda gitmeden önce bir saniye durduruyorum. O da şu, bu videonun sponsoru aslında Apple Premium Reseller olan Gürgençler. Gürgençleri çoğunuz biliyorsunuz. Apple'ın ürünlerini indirimli veya normal fiyattan satıyor. Daha sonrasında da sizlere teknik servis olarak da destekliyor. Eğer herhangi bir sorunuz varsa ya da ürün alacaksınız, açıklama kısmında bir link bırakmış olacağım. Oradan bakabilirsiniz. Hadi geçelim. Arkadaşlar iCloud'un internet sitesine girdiğinizde aslında biraz daha yeni bir tasarım görüyorsunuz. Burası gerçekten güzel olmuş. Şurada benim mail adresim yazıyor. Ondan dolayı blur'u çok fazla hareket ettirmeyeceğim. Girdiğinizde aslında ne olup ne bittiğini görebiliyorsunuz. Dedim ya, iCloud sizlerin bir bulut yedeklemesi. Bulut yedeklemesinin ne olduğunu merak ediyorsanız telefonda çekmiş olduğunuz fotoğrafı iCloud'a yedeklediğinizde Apple'ın bilgisayarlarından her yerden ona ulaşabiliyorsunuz. Tabii ki bunlar çok üst düzey güvenlik önlemleriyle gerçekleştiriliyor. Ben Apple'a güveniyorum. Tabii ki geçtiğimiz yıllarda sızıntılar olmuştu ama bunlar nadiren olabilecek şeyler. Ama yine de bazen oluyor. Ünlülerin başına geliyor Allah'tan, bizlerin başına gelmiyor. Eğer herhangi bir yerde, herhangi bir cihazda sizlerin iCloud fotoğraflar yedeklemesi açıksa, mesela benim iPad'im de açık. Oradaki çekmiş olduğum fotoğrafları ya da ekran resimlerini direkt olarak iCloud'a yedekliyor. Bu sayede ne yapabiliyorsunuz aslında? Benim iş yerindeki iPad'in içerisindeki fotoğraflar direkt olarak iCloud'a yedeklendiği için gördüğünüz gibi ben buraya geldiğimde direkt olarak iCloud fotoğraflarıma erişebiliyorum. Aslında iPad'den çekmiş olduğum fotoğrafları iPhone'da da görebiliyorum. Çünkü iCloud yedeklemesinin içerisindeki fotoğraflar yedeklemesi bu işe yarıyor. Şöyle bir sizlerle beraber fotoğraflara girelim. Çok garip fotoğraflarım olduğunu düşünmüyorum. Çünkü iCloud fotoğrafları çok kullanan bir insan değilim. Yetmiyor çünkü bana ve biraz da pahalı geliyor. Büyük boyutlu alan. Ondan dolayı da Google'ı kullanıyorum ama iCloud'u çok fotoğraf çekmiyorum. Her çektiğim fotoğrafa da her yerden erişiyorum diyorsanız inanın bana çok mantıklı. Kullanmayı çok isterdim ama benim fotoğraf ve videolarım gerçekten çok fazla olduğu için iCloud'a sığamıyorum, taşıyorum. Şimdi arkadaşlar burada baktığınızda aslında hem burada galeriden bir tane fotoğraf yüklemeniz için bir yer var. Hem de bir tane fotoğraf seçtiğinizde bunu like'lama, bunu paylaşma, indirme, silme ya da seçeneklerde daha fazla detayları görebiliyorsunuz. Aslında burada sanki bir cihazın içerisindeki fotoğraflar uygulamasına girmişim gibi de favoriler, son kullanılanlar, iCloud bağlantılarını da görebilmek mümkün. Artık iCloud bağlantısı sayesinde fotoğraf ve videoları da paylaşabiliyorsunuz. Bu da yeni bir özellik olarak gelmişti. Şimdi burada benim mesela iCloud Plus olduğumu görüyorsunuz. Bu nasıl oldu? Çünkü ben direkt olarak iCloud'u 50 GB'a çıkarttım. Buradaki en büyük şey şuydu. Görmüş olduğunuz gibi burada 50 GB'ın içerisinde neler olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bana 50 GB yetiyor. Ayda 6 lira veriyorum. WhatsApp yedeklemelerim, işte birkaç tane fotoğraf, e-mailler falan gayet mantıklı bir şekilde yetiyor. Peki nasıl kullanıyorum Furkan, bu nasıl kullanıyorsanız da derseniz. Şimdi şöyle, belgeleri iCloud Drive'ı kullanıyorum. Yani her zaman için ulaşmam gereken iPhone üzerinden belgeler varsa iCloud Drive'de saklıyorum. Google Drive gibi düşünebilirsiniz. iCloud yedeklemeyi iPad'de yapıyorum. Çünkü çok sık iPad değiştiriyorum ve işte bazen Pro'ya geçiyorum, bazen diğer cihaza geçiyorum. İşte onların birbiriyle sıfırdan kurarken senkron olması lazım. iPhone'u yedeklemiyorum bu arada. İki cihazda birisi iPad Air, birisi de iPad Pro. Gördüğünüz gibi 2.4 GB o kullanıyor. Fotoğraflar hani iPad açık kalmış. Size de arada sırada göstereyim diye kapatmadım. Mesajlar ve mailleri de zaten görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bana gayet yetiyor. iCloud Plus özelliklerine baktığınızda e-posta adresimi gizleme, özel e-postalarının gibi özellikleri de kullanıyoruz. Aslında bunları anlattığımız videolar var. Üstüne çok fazla uzun durmayacağım ama şunu söyleyeyim size. Birisine mail gönderirken kendinizi saklamak istiyorsanız e-postamı gizli özelliğini kullanabiliyorsunuz. Siz maili gönderiyorsunuz ama karşı taraf sizin gerçek mailinizi bulamıyor. Kim olduğunuzu bilmiyor. Yani bir gün işte diyelim ki iş arkadaşınızı sevmiyorsunuz, işten ayrıldınız, mailini biliyorsunuz. Hemen giriyorsunuz e-postamı gizli özelliğine, mail atarken diyorsunuz ki seni hiç sevmezdim bilmem ne. Ardından <laughs> gönderiyorsunuz, gidiyor. Veri kurtarmayı burada görüyorsunuz. Buradaki veri kurtarmayı farklı bir videoda anlatacağım. Çok fazla üstüne durmuyorum. Ancak sizler direkt olarak buraya girebilirsiniz. Benim işte vize alırkenki belgelerim, işte burada direkt olarak paylaşmış olduğum bir scooter incelemesinin belgelerini görebiliyorum. Ayarlar kısmına girdiğinizde buradan planı değiştirebiliyorsunuz. Hem de burayı direkt olarak değiştirebilmeniz mümkün. Aygıtları bulma var mesela. Aygıtları bul özelliğine de baktığınızda aslında burada şöyle bir şey var. Bakın burada benim bir cihazım var mesela. Furkan iPhone şu anda buradaymış. Bu ne? Benim niye burada iPhone'um var? Benim en son AirPods'umun orada kaldığını düşünüyor bu arada. AirPods burada benim yanımda mı? Yanımda. Orada kaldığını düşünüyor ama burada bir hata var. AirPods kendini tam güncellememiş. Buradan da direkt olarak aygıtları bulabiliyoruz. Bakın mesela benim Furkan MacBook'um şu anda neredeymiş? Yeşilce Mahallesi'ndeymiş. Benim önümde. Ses çal diyebilirim. Yani aslında iCloud'a girdiğiniz zaman kaybettiğiniz bir cihazın da nerede olduğunu eğer o an internete bağlıysa görebiliyorsunuz ve bulabiliyorsunuz. Bakın hemen ses çalmaya başladı. Dilerseniz Mac'teki uygulamayı da kullanabilirsiniz diyor. İşin en güzel kısmı buradaki noktalardan hemen sizler iCloud'un içerisinde de rahat bir şekilde dolaşabiliyorsunuz. Tekrar bir iCloud ana sayfaya geldiğinde bu sefer maili görüyorsunuz. Yani maillerim içerisine girmeyeceğim. Gördüğünüz gibi zaten Reddit'ten, Apple'dan bir de direkt olarak Apple'ın kendisinden gelmiş. Drive'ın içerisinde de göstermeyeceğim. Çünkü biliyorsunuz zaten Drive hani internette dosya saklamak için kullandığımız yer. Mesela buradaki fotoğrafı direkt olarak tam haliyle görebiliyorum ve indirebiliyorum. Bu arada gerçekten güzel fotoğrafmış. Türkiye yarışında ben bu fotoğrafı bulmuştum. Burada maillerimi zaten biliyorsunuz. Kişileri de direkt mesela göstereyim sizlere. Herhangi bir insanın numarasına direkt olarak buradan erişebiliyorsunuz. Mesela burada şimdi siz zaten blur'u görüyorsunuz. Hepsini gösteremem ama insanların isimleri ve direkt olarak sağda numaralarını da bulabilmek mümkün. Tekrar aşağıya kaydırdığımda takvim, fotoğraflar, anımsatıcılar, notları görebiliyorsunuz. Mesela benim notlarımı burada görebilmek mümkün. Bakalım ne notlar varmış. Mesela burada Osho, Papa, etik, ders notları, işte av var, anılar var. Burada işte iPad'de kullandığım saçma sapan notlar var. Mesela Osho ney bilmiyorum, Papa ney bilmiyorum. Çok eskiden kalma. Bu iCloud hesabı çok eski bir iCloud hesabı. Mesela şuraya tıkladığımda iPad'de bir çizim yapmış ve burası böyle kalmış. Gördüğünüz gibi çizimleri notlara kadar erişebiliyorsunuz. Artıya bastığınızda mesela bir anımsatıcı oluşturabilmek mümkün. Hemen kendinize buradan bir anımsatıcı oluşturup diğerlerini görebilirsiniz. Mesela getir yapacakmışım, şampuan alacakmışım, Mac'e gidecekmişim. Bu Zorlu'daki Mac spor salonu. Hani herhangi bir Mac değil. O Mac, o Mac değil. Bir de buraya öylesine bir işte şimşek koymuşum. Dilerseniz Pages belgelerini de buradan düzenleyebiliyorsunuz. Mesela buradaki taslaklardan herhangi birisine girip normalde öğrenciyseniz ve direkt olarak sizler işte iPad'de bir belge düzenlediyseniz ve o belge iCloud'da kayıt olmuşsa o belgeyi tekrar iPad'de açmadan buradan da sizler düzenleyebiliyor ve bakabiliyorsunuz. Bakın mesela burayı hızlı bir şekilde değiştirebiliyorum. Ardından birisiyle isterseniz paylaşabiliyor veya direkt olarak kopyasını indirebiliyorsunuz. Keynote, Pages, Numbers bunları üniversitede gerçekten çok kullandım ve hayatımı kurtardılar. Gayet güzel özellikler, detaylar. Aslında baktığınızda iCloud internet sitesi yenilendi ama iCloud'a gerçekten benim bir video çekmem gerekiyormuş. iCloud'un kendisine bir video çekmem gerekiyor. Eğer video gelsin istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. iCloud'un yenilenmiş internet sitesine de bakmış olduk. Bence gayet güzel olmuş. Her şeyi görebiliyorum. Planımı, saklama alanımı, veri kurtaracağımı, burayı özelleştirebiliyorum bakın direkt olarak. Notları istemiyorum diyorum. Hemen evet bunu sil diyorum. Keşke silmeseydim. Nereden geri gelecek? Heh, kutucuk ekleden bir kutu buraya ekleyebilirim ve bunları bulabilirim. Mesela uygulamalar dedim. Buraya direkt olarak uygulamaları da görebiliyorum. Biraz önce dediğim gibi fotoğraflara da Keynote'a da buradan girebiliyorsunuz. Bence gayet güzel ve keyifli olmuş. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.